Selam arkadaşlar. Ankara Gökler Köyü'ndeyiz. 130 metrelik DS ruhsatlı kuyumuzda pompa indirme çalışması yapacağız. Bunun için neler gerekiyor? Adım adım bunları görüntüleyip aktaracağım. Pompamız burada. Kablomuz orada. Kuyubaşı ekipmanımız orada. Diğer malzemelerimiz geliyor. Kangal borumuz var. Beslemeyi jeneratörle yapacağız. 130 metreye göre nasıl bir motor, nasıl bir jeneratör, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Kuyumuz burada arkadaşlar. 130 metre. Kuyumuzu açalı bayağı oldu. 3-4 ay oldu. Kış geçti. Bakalım ne durumda. Sesini duyabilecek miyiz? Evet. 130 metre olmasına rağmen kolayca birkaç saniye içerisinde attığımız çakılın sesini duyabiliyoruz. Dolayısıyla kuyumuz bayağı suyla dolmuş. Su sorunumuz yok gözüküyor. Motorumuz burada. Pompamız burada. 3 beygir. Aynı şekilde motor da. Pompa 3 beygir. Motorumuz var arkadaşlar. Motorumuzu yapacağız. 3x2,5 kablo kullandık motor için. Motorun beslemesi için. Burada bir de buradaki su durumuna göre motoru durduracak kablomuz var. Kuyubaşı ekipmanımız var. Panomuz var. Şu an bayağı su dolmuş gözüküyor. Hemen ses geliyor. Yani 130'da değil şu anda su. Daha yukarıda. Biz kuyumuzda kangal boru kullanıyoruz arkadaşlar. 40'lık kangal boru. Bir de PVC borular var. 3'er metrelik. PVC boruların fiyatı kangala göre çok çok daha yüksek. O yüzden hem fiyat hem de sağlamlık konusunda da bu kangallar fena değil. O yüzden kangalı tercih ettik.
Anahtarlar burada değil mi abi?
Arkadaşlar halatı bağladık. Besleme kablosunu bağladık. Elektrot kablosunu bağladık. Kangal borumuzu bağladık. Şimdi kuyuya atıyoruz.
Allah!
İki fazın yerini değiştirsene bir nasıl akacak.
Sağdaki ikisini değil mi abi?
Fark etmez, ikisini değiştir.
Evet. Fark etti abi.
Şu bu değil mi abi?
Şey ne kadardır abi çıkış sizce şu an?
Şu an 6 ton atıyor saatte.
Saatte 6 ton.
Oo.
Saatte 6 ton mu? Şu hıza göre öyle mi?
Evet. Kronometre açtı abi.
Kaç?
Evet. Kuyu çıkışının tahmini ne kadar bastığını ölçeceğiz şimdi. Basit bir yöntemle. Hacmini bildiğimiz bir kap var.
Ben atınca ben başlatacağım abi. Yaptım, başladım.
Başladı. Bitti.
10 saniye.
10 saniyede 10 saniyede ne kadar bastı?
1.7 litre. 17 litre olduğunu kabul edersek 1.7. Yalnız bunlar 18 litre.
10.
1.8, 1.7 o civarlarda.
1.7 saniyede.
Hayır. Saatte 1.8 ton mu?
Saniyede 1.7.
Ha, saniyede 1.7.
O da saate ne tekabül eder?
60 ile çarp.
1000, 1, .7 çarpı 3600 6.12 ton. 6 ton yani.
Öyle mi?
Küsuratını at 6 ton.
Evet.
Saatte 6 ton.
Pompanın kapasitesi bu.
Evet, suyumuz yavaş yavaş temizleniyor.
Şimdi yağıyor işte.
Saatte 6 ton çıkış var şu an.